Nedret Ersanel. Tahıl operasyonu, Biden'a mesaj ve Almanya'da yeni haller. Ankara'nın dünya diplomasi edevatının üzerine çıkarak tahıl anlaşmasını ikinci kez kurtarması, krizlere açlığın eklenmesini bozması, uluslararası ilgi ve tabii kıskançlıkları da Türkiye'ye çekmiş görünüyor. Normal. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya'nın anlaşmaya döndüğünü duyurduğu grup toplantısının ardından gazetecilerin bu iş nasıl oldu sorusuna önce Biden'a anlatayım sonra size de anlatırım yanıtı, bir yandan Ukrayna Savaşı'nda merkezileşmiş Doğu-Batı rekabetine, bir yandan da Türkiye-ABD ilişkilerinde Washington'un küslüğüne sizin yapamadığınızı ben yapıyorum mesajı veriyor. Amerikan sandıklarından ne çıkabileceğini ilişkin kimi Batı başkentlerinde, mahfillerinde güçlü öngörüler ve politika pratiğinde ayarlamalar gözlemleyebiliyoruz. Ne kadar işlevsel veya güçlüdür bu hamleler şimdiden bilmek zor ama mesela tahıl anlaşmasının kurtulduğuna ilişkin müjdenin Ankara'dan duyurulduğu akşam ayrıca bir söyleşiye katılan Cumhurbaşkanı, krizin aşılması için yaptığı görüşmeler içinde Berlin'e ilk bakışta pek dikkat çekmeyen özel bir yer ayırdı. Scholz bile bir ay önce çok farklı bir noktadaydı ama şimdi daha farklı bir noktada. Bu görüşmeler deneyim kazandırdığı gibi bakıyor ki Putin üzerine gitmekle geri adım atacak gibi değil. Öyleyse diyor ki biz burada tam manasıyla uyum noktasını yakalayalım ki netice alalım. Almanya şansölyesinin bir ay öncesine kıyasla bugün bulunduğu farklı nokta nedir? Cumhurbaşkanının açıklamaları içinde bunun çekip çıkarmasını yerli medyadan beklemeyin. O meziyetlerini kaybedeli çok oldu. Bu yüzden olsa gerek Anadolu Ajansı İngilizce sayfaları belki de bizimkiler anlamadı, bari dışarısı görsün diyerek konuşmanın içindeki bu bölüme özel bir yer açtı. Cumhurbaşkanının Almanya üzerine sarf ettiği yukarıdaki sözlerinin altını çizdi. Az buz gelişmeden bahsetmiyoruz. Nihayetinde bahsedilen AB'nin çekirdeğini tutan ülkedir. Fakat belli ki çekirdek artık tutulamayacak denli ısınmış halde. Yakıyor. Berlin'in Ukrayna Savaşı ve getirdiklerinden memnuniyetsizliği hissediliyor da. Amerikan kapanından kurtulup kurtulamayacağı, hatta buna cesaret edip edemeyeceği, kısaca itirazın rengi ve tonu bilinmiyor. Belki biz biraz ileri götürebiliriz. Türkiye'nin tahıl krizini aşarken yaptığı sınırlı sayıda diplomatik temastan biriydi Scholz görüşmesi. Almanya'nın krizdeki kilit önemini bir daha gösteriyor bu. Tüm resmi açıklamalarına rağmen bu ülkeyi ABD güdümündeki Ukrayna Savaşı'na daha da soğuyabilir miye bağlayabilir miyiz? Çünkü olasılık Amerikan-İngiliz planında göçme yaratabilecek ilk domino taşı olabilecek kadar önemli.
Görüşmeler yapılırken Scholz Çin gezisine hazırlanıyordu ve devlet başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi. Yanında çok sayıda iş, sanayi adamı ve teklif götürdü. Hiç kuşkusuz bu adım ve zamanlaması Washington'a bir şey söylüyor. ABD'nin ve NATO'nun Çin'e bakışı ortada. Keza Pentagon'un Çin'i hedefe tehditler listesine koyan güvenlik raporu da yeni yayınlanmış bulunuyor. Ziyaret Erdoğan'ın bahsettiği farkın delillerinden olabilir mi? Scholz, Çin'e hareket etmeden evvel bir makale kaleme aldı ve ABD merkezli basın organı Politico ve Almanya gazetesinde yayınlanmasını sağladı. Özü, spotu şudur. Çok kutuplu bir dünyada yeni güç merkezleri ortaya çıkıyor ve hepsiyle ortaklıklar kurmayı ve ortaklıkları genişletmeyi hedefliyoruz. Bu ABD'ye sövmektir ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kastettiği farkı somutlaştırmış oluyoruz. Scholz'un çok kutuplu dünyasına Çin de Rusya da dahildir. En çok da Türkiye'yi içerir. Peki ama Almanya'daki Amerika? Bugüne kadar ABD, NATO'nun en az Türkiye kadar nüfus ettiği bir ülke olarak tarif edilen Almanya'daki bu farklılık tehlike oluşturmuyor mu? Oluşturuyor. Berlin siyasetindeki, hükümetindeki Amerikancılar zaten teşhis edilebiliyor. Ayrı parantez lazım. Avrupa siyasetinin en karaktersiz figürünün Yeşiller olduğu gerçeğini burada da izleyebiliyoruz. Nitekim Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock malum Yeşildir. Kendisi Çin ziyaretine şiddetle itiraz etti ve karşısında durmayı sürdürüyor. Almanya, Rusya ile ekonomik bağımlılık ilişkisinin Ukrayna Savaşı'nın ardından yol açtığı sorunlardan ders çıkararak aynı hataları Çin'le ilişkisinde tekrarlamaması gerekiyor. Biliyoruz ve kendisi de söylüyor, onlara göre Almanya için Rusya ve Çin yoktur, Amerika vardır. Bu tip Avrupa kafası özeldir. Krizlerde sebep-sonuç ilişkisi kuramaz ve ne yazık ki bizdeki AB'cileri de bu şekilde eğittiler, şartlı refleksleri ondandır. Bu halde Berlin ne yapacak? Yeşiller koalisyonunun önemli parçası ve iktidar da onlara bağlı. 8 Kasım seçimleri cepteydi. Çıkaralım. AB ve Almanya kulislerinin şu sıralar en sevdiği konu gerçekte Angela Merkel'in rahli tedrisinden geçmiş Scholz'un bir iç operasyon yapıp yapamayacağı. Belli ki Scholz hükümetindeki prangalardan mutsuz ve muhtemel acil çıkış kapılarından birisi Yeşillerin tasfiye edilerek bir başka partiyle adını koyalım, Almanya Hristiyan Demokrat Birliği ile yeni iktidar kurmak fikri. Büyük koalisyon deniyor buna ve biliniyor ki Alman sanayi ve iş dünyası bunu temenni ediyor. Tabii siyasette bu tür kulisler çok olur ve Amerika'da oyun bitmez. Yine de Berlin'de bir haller var, orası kesin. Nedret Ersanel.
Nasuhi Güngör. Almanya'yı Çin'e sürükleyen güç. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken üstlendiği rolün ne kadar önemli olduğu her geçen gün biraz daha anlaşılıyor. Bu önemin artacağı ve söz konusu rolün daha kalıcı hale geleceği bir döneme giriyoruz. Aynı zamanda sorumluluklarımızın ağırlaşacağı ve atacağımız her adımı daha fazla ölçmemiz gereken bir dönem bu. Savaşın ilk günlerinden itibaren ortaya çıkan bazı iddia ve tezler vardı. Türkiye'nin Rusya'ya karşı yaptırımlara acilen katılması gerektiği, aksi takdirde Batı'dan, NATO'dan ve demokratik dünyadan kopacağı, Rusya'nın savaşı kaybedeceği, kazanan tarafta olmamız gerektiği gibi. Kimsenin neyi kaybettiği ve kazandığı henüz belli değil. Kaldı ki ülkemizin stratejik önemi ve rolü, savaşı kimin kazanacağı sorusunun cevabından çok daha fazlasını içeriyor. Kritik sorunlarda Rusya'yla ve lideri Putin'le en rahat ve sorun çözücü görüşmeler yapabilen ülkeyiz. 2015 itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin arasında muazzam bir görüşme trafiği oldu ve elbette müzakere zemininde tarafların birbirini yakından tanımasının da etkisi var. Kurumsal ilişkilerin daha önemli olduğunu unutmadan elbette. Peki bu tablo Ankara ve Moskova'nın mutlak kader ortağı olduğu anlamına mı geliyor? Başka bir ifadeyle Batı İttifakı'ndan koptuğumuzun resmi mi? Kesinlikle hayır. Bu yöndeki değerlendirmelerin gerçeklerden hayli uzak olduğunu söylemek gerekiyor. Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri dünyadaki hemen hemen tüm güç merkezleri için önemli. Rusya için daha fazla önemli. Bunu biri ötekine muhtaç, şu ülke diğerini kullanıyor gibi tanımlamak da doğru değil. Gerçekçi hedefler. Büyük güç merkezleri arasındaki konumumuzu, gerçekten eşsiz coğrafi avantajlarımızı doğru değerlendirerek kendimize yer arıyoruz. İmparatorluk refleksleri, devletinizin adı ve yönetim şekli değişince çıkarıp atacağınız bir gömlekte değil elbette. Siyasi sınırlarınızın ötesinde doğal bir nüfuz alanınız var ve bunlara kayıtsız kalamazsınız. Ancak gerçeklerden kopmadan, kabusa dönüşecek hayaller kurmadan, hele iç dengelerinizi sağlamlaştırmadan ve ekonominizi kırılganlıktan kurtarmadan böylesi hedefleri taşımak beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Başka bir ifadeyle ülkemizin dünyadaki büyük çatışmaların ortasında elde ettiği tahıl koridoru gibi avantajlarla, enerji merkezi olmak gibi stratejik açılımlarla yakaladığı stratejik değeri heba etmeden, gerçekle bağını koparmadan değerlendirmek zorundayız. Almanya nerede duracak? Bunları yaparken bugüne kadar izlediğimiz temkinli ve dikkatli politikanın nedenli doğru olduğu gerçeğini de unutmayalım. Doğruya doğru, burada büyük iş başardık. Karşımıza çıkan her sürpriz hamle bu politikanın doğruluğuna işaret ediyor. İşte Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'un son Çin ziyareti. Kıyamet koptu Batı kamuoyunda. Washington Post Almanya'yı çizgiyi aşmakla suçladı. Foreign Policy dergisindeki bir analizde Almanya'nın Batı'nın Çin'le stratejik rekabetinde güvenilir bir ortak olup olmadığı tartışılıyor.
Buradaki teze göre Almanya Çin'e bağımlı olamaz. Almanya bir pazara bağlı olacaksa orası Avrupa Birliği pazarı olmalı. Bu analizin gerçeklerle ilgisi hayli kuşkulu. Belki daha doğru tahminle Almanya'ya sopa göstermeyi hedefliyor. Fakat Almanların bu tehditlere kulak asacak durumda olmadığı da her geçen gün daha fazla ortaya çıkıyor. FB'deki değerlendirmenin en ilginç tezini de şöyle özetleyeyim. Almanya'yı Çin'le işbirliğine zorlayan ulusal ekonomik çıkarlar değil, seçkin Alman çok uluslu şirketlerinin ve endüstrilerinin özel çıkarları. Scholz'un heyetinde endüstri ve bankacılık devlerinden çok sayıda yöneticinin bulunması bu tabloyu tamamlıyor. İşte Berlin'i Pekin'e sürükleyen güçler. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in şu değerlendirmesinin de altını çizelim. Almanya için rüzgarların tersten estiği dönem başlıyor. Almanya birleşmeden bu yana en derin krizi yaşıyor. Yani Soğuk Savaş'ın sona erip iki Almanya'nın birleşmesinden sonraki en büyük kriz. Hafta sonu Rusya ve Çin'i destekleyen haber sitelerine ve yorumlara göz attım. Almanya'nın Çin hamlesini aktarırken Pekin'le işbirliği yapıp ABD'yi Avrupa'dan kovmaya kadar giden tezlerin uçuştuğunu gördüm. Bunlar uçuk kaçık sözler olabilir. Fakat Amerikan yönetiminin Ukrayna'ya Rusya ile masaya otur baskısı yaptığı iddialarına bakınca dikkatli ve soğukkanlı olmanın değeri bir kez daha anlaşılıyor. Almanya'nın dünyada duracağı yeri anlamak için çok daha fazla çaba göstermemiz gerekiyor. Türkiye'yi o kadar yakından ilgilendiriyor ki. Nasuhi Güngör.